Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya'da ve Almanya'da modanın kalbinin attığı yer Asya Gold Asya Mode'deyiz. İlyas Bey yanımızda. İlyas Bey sürekli geziyor. Almanya, Türkiye, Avusturya sürekli sizler için yenilik için koşturuyor. Yine Asya Gold Asya Mode'den bir yenilik geliyor. Augsburg şubesinde bir yeniliğimiz başladı. Nedir İlyas abi bu yenilik?
Bu yenilik Allianz'ın beş bin modelinin inşallah müşterilerimizin hizmetinde olacak. Efes kuyumculuğuyla anlaşmamızı yaptık. O da Allianz'da bir markadır, üstün bir marka. Araştırdık, sorduk. En güzel modelleri ve çizgisi çok düzgün. Necip Bey'e ve Sezgin Hanım'a buradan selamlarımızı yollayak. Önümüzdeki hafta kesinlikle bizim mağazamızda olacaklar. Buradan Augsburg, Münih bölgesine selam olsun. Oradaki mağazamızdan alyanslarını bulabilecekler.
Evet, çok güzel. İnşallah bu yenilikleri Viyana şubemizde de bekliyoruz İlyas abi.
İnşallah yeni bir şubemizde geldiğinde siz biliyorsunuz ya, yakında bunu da açıklayacak. Türkiye'den geldik, tırlarımız geldi. Emin olun yine biz bu hafta sonu yine Türkiye'ye gidecek. Yine yenilikler peşindeyiz. On binlerce abiyemiz geldi.
Abi on bin dediğimiz zaman biraz abartı gibi geliyor ama bu gerçek. Gerçekten on binin üstünde model var.
Gelip siz de görüyorsunuz. Gerçekten on bin üzerinde abiyeyle çalışıyor mağazalarımızda. Gelsinler görsünler. Neden? Markalar buluşturduk. Gelinlik yirmi bir Mistevne derken Hakan Akkaya, Cemil İpekçi isimlerini saymaya kalkınca bizde çok uzun sürecek. O yüzden biz emin adımlarla yakında onuncu Viyana'da olacak. Yakında Mannheim, Duisburg oralarda olacak. Asya Mode emin adımlarla büyümeye devam ediyor.
Son sözümüz ne olur izleyicilerimize İlyas abi?
Son sözümüz, bize uğramadan karar vermeyin. Bizde sorunsuz gelinlik teslimatı var. Uzaktan gelenin yol parasını da verelim Ahmet Serttaş'ın aracılığıyla.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, her zaman ne diyoruz? Asya Gold, Asya Mode'de kampanyalar bitmez. Gelinlik, damatlık, kınalık alıyorsunuz. iki bin on altı modellerinde bin beş yüz euro diyorsunuz pakete. iki bin on yedi modellerinden alacağım derseniz gelinlik, damatlık, kınalık ya da nişanlık iki bin beş yüz üç bin beş yüz euro istediğiniz model. Bu kampanyamız devam ediyor. Takım elbiseler, damatlıklar iki yüz euro kampanyamız devam ediyor. Bir abiye fiyatına iki abiye alıyorsunuz. Bu kampanyamız devam ediyor. Bütün şubelerimize kampanyalar bitmez. Burası Asya Gold, Asya Mode. Fazla söze gerek yok. Birlikteliğimiz devam ediyor.